İyi değil, hani daha iyisi olabilir, İstersen alalım diyorlar. Ben de diyorum, hayır dedim, almayalım, ben yazayım. Benim yolculuğuma hayranlarım, dinleyicilerim benimle birlikte eşlik etsinler ve beraber büyüyelim, beraber gelişelim.
Düşe kalka dedin.
Düşe kalka yani.
Oldu olmadı ben onlarla yaşayacağım bunu.
Aynen. Ama aslında bugünün konusu o samimiyet de bence çok önemli yani.
Muhteşemsin. Evet.
Bence bu benim sevenlerimle çok aramızdaki bağı güçlendiren bir şey o samimiyet. İlk günden beri kendi şarkılarımı yazmaya başladım. Bayağı bir şey. Şu an kırk elli tane şarkı saymadım yani. İki, bir, bir buçuk yıl önce albüm yaptım ilk defa. on dört şarkılık.
Evet.
Ee, bir kara kedimiz oldu işte. Yine viral olmuş bir şarkım yayınlandı geçen yıl. beş altı ay önce. Misket ismi. Onun da çok ilginç bir hikayesi var. Ee, bir gün fotoğraf çekimine gidiyorum. Fotoğraf çekiminde yerde dekor olarak misket görüyorum. Böyle bir fanusun içinde misketler.
Evet.
Diyorum ki buna fotoğraf çekilelim. Hiçbir anlamı yok ama öyle çekiyorum. Yere atıyorum. Altında yatıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Sonra diyorum ki acaba hangi şarkımın kapağı yapabiliriz? Çünkü misket diye bir şarkı mı yapsam? Misket fotoğrafından tam ters gidiyorum. Aslında normalde şarkı yazarsın.
Evet.
Klibi ona şey, klibi veya fotoğrafı ona göre çekersin ya, ben tam tersi yapıyorum. Fotoğrafı çekiyorum, ona göre şarkı yazıyorum. Misket diye bir şarkı yazmışken Ankara oyun havası mı yapsak diye böyle bir şarkı yapıyorum. Ve şarkı şimdi tekrar çok güzel gidiyor. Viral oldu. Bir Türkiye turnesine çıktım. Daha sonra yeni başladım yani. Bir sekiz şehirlik turneden geliyorum. Herkes şarkıyı biliyor ezbere ve dansını yapıyorlar. Herkes elleri kaldırıyor. Oyna.
Ha bir de sen böyle her şarkısını bir dans figürü buluyor.
İzlesin tüm ahali. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali.